Allah bizi senin cemaatine nail etsin ya Resulallah. Ben seni yanlış anladım ya Resulallah. Ben seni yanlış anladım. Ben zannettim ki burada bir mevlüt okursam sen benden razı olacaksın zannettim ya Resulallah. Böyle böyle Resulullah'ı böyle anlamak herkes anlar. Amcası da anladı. Ebu Leheb de mevlüt kutladı. Cariyesini azat etti. İş mevlüt kutlamakla bitmiyor arkadaş. Sahabe diyor ki karnımız aç ya Resulallah. Ben bir Sizde bir tane varsa bende iki tane var, iki tane. Ümmet-i Muhammed kan alıyor. Ümmet-i Muhammed'in çocukları ateist oluyor, ateist. Ben Müslüman değilim diyor. Ben yüzüne bakamayız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onun ümmeti tekrar. Bir tane abnostik dinsiz 400 bin YouTube